Tarihi bir rekor kırmış. 9.87 idi en son ben baktığımda ama artık takip de edemiyoruz. 9.87 mi düşürüyor mu, çıkarıyor mu? Ne oluyor? Niye 9.87'ye çıktık yine?
Şimdi tabii İpek Hanım, Türkiye'nin para politikası ile ilgili sorunları var. Türkiye'de Merkez Bankası yönetimi ile ilgili sorunlar var. Türkiye'nin bir enflasyon problemi var. Ve Türkiye'nin maalesef özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte çarçur edilmiş, yakılmış, buharlaştırılmış, artık nasıl tanımlarsanız bir rezerv problemi var. Şimdi bu kadar kötü para politikası yönetirken dünyada gelişecek en ufak bir olumsuzluktan maalesef en kötü etkilenen de siz oluyorsunuz. Şimdi Türkiye'de 128 milyar dolarlık rezervin satışı yaşandı. Hepimiz gördük bunu.
Evet.
O yetmedi, üstüne sırf bu 128 milyar dolar varmış gibi davranabilmek için zorunlu karşılıkların arttırıldığını görüyoruz. Geçtiğimiz gece işte en son 2 puan daha arttırılarak bankadaki her 100 dolar mevduatın 25 dolarının Merkez Bankası'na verilmesi konusunda bir şey alındı, önlem alındı, bir politika kararı verildi. Şimdi ayrıca enflasyona rağmen ideolojik nedenlerle faizi düşürmeye çalışan, faizi olması gereken yerin altında bir yere getiren de bir hükümet, bir siyaset, bir akıl var. Ve bu siyaset Merkez Bankası'na tamamen hakim olmuş durumda. Şimdi bunu hepimiz çok net bir biçimde görüyoruz. Şimdi hal böyle olunca çok savunmasız bir para uluslararası sistemde gelişecek en ufak bir olumsuzlukta çok daha kötü etkileniyor. Yaklaşık bir saat önce Amerika Birleşik Devletleri'nde geçtiğimiz ayın enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık %5,9 beklenen tüketici fiyatları enflasyonu %6,2 olarak gerçekleşince dolarda bir miktar güçlenme görüldü dünya ölçeğinde, küresel düzeyde. Ama bu rakamları böyle alt alta koyup baktım biraz önce. Bundan en kötü etkilenen maalesef Türkiye oldu. Yani biz içeride bir sürü hata yaparak vücudumuzu hastalıklara karşı daha fazla açıyoruz. Bağışıklık sistemimizi en alt düzeye düşürüyoruz tabiri caizse. Bir yandan da dünyada yeni bir bakteri, yeni bir virüs var gibi düşünün. Bu uluslararası piyasalarda, küresel piyasalarda enflasyon nedeniyle sıkılaşma söylentileri arttıkça, çünkü biliyorsunuz uluslararası piyasalarda bu pandemi nedeniyle geçici bir enflasyon olduğundan bahsediliyordu. Ama bugün gördüğümüz rakamlar pek de o enflasyonun geçici olmayabileceği yönünde bir sinyal veriyor. Onunla birlikte Türk lirasında da yeniden çok ciddi bir maalesef değer kaybı görüyoruz.
Evet, şimdi Reuters Haber Ajansı'nın hazırladığı bir analiz bugün gündeme geldi Sayın Özcan. Şimdi orada diyor ki piyasalarda takip edilen bir diğer konu yabancı yatırımcı eksikliği ifadesini kullanıyor. Ama analizin bence şu anda konuşmamız gereken bölümü şu.
Doğru.
Merkez Bankası faiz indirimlerine devam yönünde algılanan bir mesaj verdi. Ancak bunun için yıl sonuna kadar sınırlı bir alanın kaldığını belirtti diyor.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir sonraki faiz kararını önümüzdeki hafta alacağı belirtildi.
Doğru.
Ne olur?
Şimdi bunu hatırlarsanız sizinle yine sizin de olduğunuz başka bir program olmuştu ve orada anlatmıştım.
Evet. Evet.
Merkez Bankası son 200 baz puanlık faiz indirimini açıkladığı toplantının akabinde bir duyuru yayınladı.
Evet.
Bu toplantıyla ilgili olarak ve orada dedi ki faiz indirimleri için önümüzdeki dönemde daha sınırlı bir alan kaldı. İşte oradan da genelde ekonomistler 1 ya da 2 puanlık daha bir indirim olabileceği yönünde kanaat geliştirdiler. Yani o yüzden ben de açıkçası Merkez Bankası'nın faiz indirimine artık sona yaklaşılmış olmakla birlikte devam etme ihtimalini yüksek görüyorum. Ama bence o Reuters analizinde daha önemli olan, İpek Hanım, üzerinde düşünmemiz gereken, konuşmamız gereken şey şu. Evet doğru, Türkiye'de bir yabancı yatırımcı eksikliği var.
Sermayesi, evet.
Maalesef Türkiye tasarruf açığı olan bir ülke.
Evet.
Türkiye yabancı yatırım almadığı zaman İpek Hanım, büyüme potansiyeli yarı yarıya gerileyen bir ülke. Şimdi ne yapıp ne edip aklı başında politikalar uygulayarak, başta tabii bir hukuk, demokrasi, bir düzgün, doğru düzgün istikrarlı bir siyaset ortamı ama ondan sonra da doğru ekonomi politikaları uygulayarak yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çekebilirsiniz. Açıkçası bu konuda herkes hükümetin başarısız olduğunu ya da olacağını çok net bir biçimde görüyor ve bu nedenle de yabancı yatırım gelmiyor.
Ya şöyle Sayın Özcan şunu ifade ediyor Reuters'ın analizinde, bankacıların hesaplamasına göre yabancı yatırımcı swap işlemlerinde son 7 haftanın toplam çıkışı 6,2 milyar dolara ulaştı diyor. Bu ne demek?
Doğru, doğru. Şu demek, yani zaten bakın ben size bir rakam söyleyeyim. Bu işin en iyi olduğu dönemde portföy yatırımı şeklinde Türkiye'de yabancının parası ne kadardı biliyor musunuz İpek Hanım? 200 milyar dolardı. Yani bir noktada yabancı yatırımcı Türkiye'ye finansal piyasalar yoluyla, yani bunun içinde hisse senedi var, bono var, swaplar var, mevduat var. Bu finansal yatırımları 200 milyar doları bulmuştu. Bugün geldiğimiz noktada bu rakam kaç biliyor musunuz? Yaklaşık 35 ila 40 milyar dolar. Bunun 7-8 milyar doları da sizin az önce bahsettiğiniz gibi swap piyasasından gelen paralar. Artık insanlar Türkiye'de adam akıllı bir enflasyon mücadelesi yapılmadığını, çok kötü bir para politikası uygulandığını görüyorlar ve korku içerisinde Türkiye'ye yaptıkları o ufak finansal yatırımı, yani bak bahsettiğim rakam en tepeye çıkmış rakamın 6'da 1'i düzeyinde olmasına rağmen artık bu parayı bile Türkiye'de tutmak istemiyorlar. Bu Türkiye piyasaları için çok kötü bir haber. Türkiye uluslararası piyasalardan bu yatırımı almadığı sürece cari açık veren bir ülke olarak, tasarruf açığı olan bir ülke olarak maalesef dolarda her geçen gün daha ciddi bir yükseliş görürüz. Bir yandan da vatandaş hala döviz talep ediyor. Şimdi işin o boyutunu da ihmal etmeyelim.
Evet.
Şimdi düşünün, bir yandan vatandaş içeride dolar şey yapıyor, talep ediyor. Bir yandan devletin dolar cinsinden ödemeleri var, onlar talep ediyorlar. Bir yandan cari açık veriyorsunuz, o yüzden dolar talebi var. Bir yandan da bütün bunlar olurken yabancı yatırımcı burada kalmış kuş kadar kalmış parasını bile alıp gitmeye kalktığı zaman işte bir anda kuru en ufak bir haberde 9.87'de görürsünüz. Bunun önü kesilmez. Bu akıl, bu siyaset, bu yönetim tarzı olduğu sürece Türk lirasındaki kanama durmaz.
Evet. Sayın Özcan, şimdi az önce bahsettiniz Amerika faktöründen de, Amerika'da enflasyonun açıklandığından, bizde de işsizlik rakamları açıklandı bugün.
Doğru.
Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayına ilişkin işsizlik rakamlarını açıkladı. Buna göre işsizlik %11,5 oldu. Ama TÜİK ve İşkur verileri bugün kafamızı epey karıştırdı.
Hı hı.
İşkur'a kayıtlı işsiz sayısı artıyor.
Doğru.
Ancak TÜİK işsiz sayısını azalmış gösteriyor. İzaha muhtaç bir tablo bu. Siz izah edebiliyor musunuz?
TÜİK'i izah edebilmek mümkün değil, söz konusu değil. Ben değil, dünyanın en iyi Nobel ödülü almış ekonomistlerini getirip koysanız şuraya, size TÜİK'in yaptığı işi çok böyle kolay kolay analiz edemez İpek Hanım. O yüzden Türkiye'deki ekonomistlerden bu konuda çok büyük bir beklenti içine girmemek lazım. Şimdi bir defa her şeyden önce şunun altını çizelim. Eğer işsizlikle ilgili TÜİK'in açıkladığı o metne, bir sayfalık metne bakarsanız İpek Hanım şunu görürsünüz. Sadece işsizlik açıklanmıyor artık. Buradaki hikayeyi anlatmam lazım. Bir de atıl iş gücü oranı diye bir şey açıklanıyor. Yani aslında bizim iktisatçıların geniş tanımlı işsizlik dedikleri rakam açıklanıyor. Benim önümde var rakam. Son olarak bu ay için açıklanan rakam işsizlik oranı sizin dediğiniz gibi 11.5 ama geniş tanımlı işsizlik %21.9.
5, evet.
Bu arada benim kanaatim nacizane, buradan da tavsiyem bizi izleyenlere, işsizlik konusunda daha doğru bilgiyi veren DİSK'in araştırma ekibinin yaptığı rakamlar, lütfen herkes vakit ayırıp DİSK-AR'ın yaptığı bu araştırmaları yakından takip etsin. Çünkü DİSK-AR'ın yaptığı araştırmalar daha tarafsız, daha objektif, daha böyle iktisatçı, özellikle istihdam ekonomisini, iş ekonomisini bilen insanların hazırladığı bir rapor. O rapora göre de geniş tanımlı işsizlik Türkiye'de %29.7. Yani Türkiye'deki her 3 kişiden biri işsiz. Asıl bakılması gereken İpek Hanım, istihdam oranıdır. Çünkü Türkiye gibi ülkelerde bu yanlış ölçüm, yanlış metodoloji nedeniyle işsizlikle ilgili asıl trendi anlamak istiyorsanız istihdam rakamlarına bakarak bulursunuz.
Şimdi 3 kişiden biri işsiz Türkiye'de dediniz.
Türkiye'de
2 kişiden biri de asgari ücretli, değil mi?
%43 yani evet 2,5 kişiden biri diyelim yaklaşık.
Evet.
2,5 kişiden biri de tabii 2,5 kişiden biri de asgari ücretli dediğiniz zaman da şunu söylemiş oluyorsunuz. Türkiye'de çalışanların yarısına yakın bir kısmı açlık sınırının altında yaşıyor.
Altında yaşıyor.
Tekrar edelim, yoksulluk değil açlık sınırının altında yaşıyor. Çünkü 3000 liranın üzerine çıkacak bu ay şey. Yani çıktı ama daha da artacak. 3025 liraydı yanlış hatırlamıyorsam son rakam. 3025 liranın altında bizde asgari ücret 2825 lira olduğu için Türkiye'de çalışanların neredeyse yarısı açlık sınırının bile altında. Şimdi ben size burada TÜİK'le ilgili daha önemli bir şey söyleyeyim. Bu atıl iş gücü diye geniş tanımlı açıklanan rakam nasıl olduğu da açıklandı biliyor musunuz? Bir başkan vekili geldi kurumun içinden. Bu atamalar falan filan bir anda bunlar unuttular herhalde atamayı oraya birilerini. Bir başkan vekili geçici olarak geldi. Orada bir ekip kurdu. Türkiye'nin çok iyi iktisatçılarından ve istatistikçilerinden iki tane kurul kurdu. Bunlardan biri enflasyonla ilgili, biri istihdamla ilgili.
Hı hı.
Ve oradaki hocaların çalışmasıyla bugün biz atıl iş gücü diye bir rakam alabiliyoruz. Ve bu rakamın ilk açıklandığı gün öğleden sonra o kurullar görevden alındılar İpek Hanım. Şu anda o kurullar orada değiller. Sadece 2-3 hafta o kurumda o
Ne zaman oldu tam olarak bu?
tahmin ediyorum bir 3-4 ay önceydi. Zaten bu atıl iş gücü rakamının ilk açıklanması işte 3-4 ay önceki dönemdir. O arada bir yerde aklı başında bir bürokrat bu kurulları harekete geçirip çalıştırttı ve bu kurullar Türkiye'nin dediğim gibi iyi hocaları, iktisatçıları, istatistikçileri, benim tanıdıklarım da var içinde. Bunlar böyle bir şey oluşturdular, bir rakam ve bunu yayınladılar. Ondan sonra da yayınlamak zorunda kaldılar ama daha bu rakam ilk açıklandığı gün bunların işine son verildi. Şimdi karşımızda rakamları insanları çok da rahatsız etmeyecek şekilde göstermeye çalışan bir istatistik kurumu var. Ve alternatif rakam açıklayan herkese karşı da artık hükümet cenahından çok net, çok açık bir biçimde bir baskı söz konusu. Oysa ben diyorum bir iktisatçı olarak bakmanız gereken şey istihdam oranıdır. Türkiye'de bu ay açıklanan istihdam oranı %47. 100 kişiden 47'si istihdamda Türkiye'de. 100 kişiden 47 kişi istihdamda. Gelişmiş dünyada bu rakam %60 ile %75 arasında İpek Hanım.
Evet, evet.
Yani toplam istihdama girmiş insanlarımız ülkenin nüfusunun yarısı bile değilken biz %30 geniş tanımlı işsizlik yaşıyoruz.
Serkan Bey, size bir şey sormak istiyorum. Asgari ücret bugünün şartlarında olsa, bugün şartlarında ne kadar olsa yeter?
Buyurun.
Şimdi karar yazarı Oğuz Demir'i okudum bugün köşesini.
Hı hı.
Benim bütün bu hesaptan gördüğüm şu ki yurttaşlar TÜİK'in pazarına ve marketine bile gitse ayda en az 4000 liraya ihtiyaçları var diyor. Siz bir iktisatçı olarak nasıl bir rakam verirsiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Şimdi rakamla ilgili biz de kendi içimizde bir çalışma yapıyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim İpek Hanım. Türkiye'de bugün hiç kimsenin itibar etmediği Türkiye İstatistik Kurumu rakamlarına göre bile %20 manşet, yaklaşık %30 gıda enflasyonu var. Şimdi asgari ücretlinin ücretinin içindeki gıdanın payı doğal olarak bundan daha yüksek gelirli olan bir insana göre daha fazla, değil mi? Yani 2800 lira maaş alan adamın hayatında gıdaya ödediği para toplam maaşı içindeki pay olarak ayda 10 bin lira 15 bin lira geliri olan adama göre daha fazla.
Evet.
Şimdi sadece bu nedenle dahi asgari ücretlinin temel olarak barınma ve gıda tarafından çok ciddi bir biçimde baskı altına girmemesi için TÜİK'in açıkladığı gıda enflasyonunun üzerinde bir şey yapmanız lazım. Bir zam yapmanız lazım. Ama orada da şunu ihmal etmeyelim. TÜİK'in açıkladığı gıda rakamlarının da vatandaşın yaşadığı gerçek gıda enflasyonu olmadığını biliyoruz. Aslında TÜİK'in alt kalemlerine baktığımız zaman işte tavuk etinde %70, makarnada %50, efendim söyleyeyim patatesde %40. Bu rakamları görüyoruz. Yani insanların tükettiği, bir asgari ücretlinin tükettiği, işte 4 kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik bir ailenin tükettiği sepetin gıda enflasyonunun ne olduğuna dair aslında bir kanaatimiz var. Bakın ben size çok rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Gıda enflasyonu Türkiye'de mümkün değil %50'nin altında değil. %50'nin altında değil. Yani daha da üstünde ama %50'nin altında kesin değil. Şimdi sadece bu açıdan bile baktığınızda asgari ücretin nereye gitmesi gerektiğini görürsünüz. Biz Gelecek Partisi olarak 2020 yılı Haziran'ında ekonomide gelecek modeli diye bir şey ortaya koyduk.
Evet.
Aslında burada konuşulması gereken şey şudur. Asgari ücretliden vergi alınmıyor olması lazım.
Evet.
Yani toplumda eşit kazanca eşit vergi diyorsak asgari ücretle geçinen ve yoksulluk sınırının, affedersiniz, açlık sınırının altından gelişen insanlardan vergi alarak Türkiye'nin kamu finansmanını finanse edemezsiniz.
Bunu da öneri olarak getirin. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu çok uzun zamandır TRT payını söylüyordu.
Elbette.
TRT payı elektrik faturalarından kalktı. Biz daha önce de sizinle bir yayında zannediyorum birkaç hafta önce perdenin önü arkasında Sabah gazetesi yazarı Dilek Güngör'ün yazısını biraz masaya yatırmıştık.
Evet. Evet.
Tesadüf oldu, kusura bakmayın. Bugün yine bir yazıya rastladım. Onu da size sormak istiyorum. Şimdi bu elektrik faturaları ile ilgili diyor ki yıllardır tartışılan bir konu nihayet sonlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önceki gün açıkladı. Artık vatandaşın elektrik faturalarından %2'lik TRT payı ve %0,7'lik enerji fonu alınmayacak. Tabii açıklamayı duyar duymaz muhalefet CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerini hatırlatarak işi sahiplenmeye çalıştı. Neymiş? Kılıçdaroğlu istemiş de TRT payı ve fon bedeli kalkıyormuş. Halbuki diyor, bu AK Parti hükümetlerinin iktidara geldikleri günden bu yana masalarındaki bir konuydu diyor.
Şimdi aslında hepimizin sorması gereken soruyu kendisi de soruyor. Neden şimdiye kadar beklendi diyebilirsiniz diyor. Enerji fiyatlarının bugünkü gibi yüksek olmaması sanırım geçmişte durumu bu kadar acil kılmamıştı diye de cevap veriyor. Ne dersiniz efendim?
Valla o gün <laughs> söylediğim şeylerle başlayayım İpek Hanım. Yani benim ciddiye aldığım bir gazete ve gazeteci değil. Ama yani bence siz gayet güzel sorunun içinde en güzel söylenecek şekilde söylediniz. Yani 20 sene iktidarda olan birisi için zaten ilk günden beri bu gündemdeydi. Bunu başkasına yazmayın demek, ne diyeyim yani kendini aldatmaktır. Başka hiç söylenecek bir söz yok. Ama şey kısmı doğru yani. Artık vatandaşın faturaları kaldırabilecek bir durumu yok.
Yok.
Burada bir şeyleri devletin yapması gerekiyor mecburen. Yani muhtemelen de bir seçim yatırımı bu. Bari neyi düşürebiliriz diye bakmışlardır şöyle kalemlerin içine. Dağıtım şirketlerinden alamıyorsun. Elektriğin uluslararası fiyatı belli. Hiç olmasa şunu indirelim demiştir. AK Parti'nin 20 senedir gündeminde ise 20 senede yapmadıktan sonra muhalefetin baskısı sonucu bir şey ortaya çıkmışsa burada ben açıkçası bir vatandaş olarak, yani bırakın siyasetçi tarafımı, bir vatandaş olarak bunu AK Parti'nin değil muhalefetin hanesine yazarım. 20 sene yapmadığın şeyi 20. senenin sonunda muhalefetin baskısıyla yapmaya başlamışsan bunu muhalefet kazanır. Senin burada köşe yazısı yazmanla o hikaye değişmez.
3600 ek gösterge gibi, emeklilikte yaşa takılanlar gibi, değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani seçim dönemi yaklaştığı zaman, evet.
Emeklilikte yaşa... Tabii tabii. Yani emeklilikte yaşa takılanlarla ben o insanlarla çok sık görüştüm.
Hı hı.
Hatta biliyorsunuz biz Gelecek Partisi olarak bir EYT modeli de ortaya koyduk. EYT dernekleriyle birlikte basın toplantısı yaptık. Sayın Genel Başkan, biz işte ekonomi ekibi falan. Yani o süreci çok iyi biliyorum. O insanların çok ciddi kırgınlıkları var Sayın Cumhurbaşkanı'na ve iktidara. Yani çift dikiş falan gibi sözler var. Türedi gibi sözler var bu insanlar için. Hiç unutacaklarını zannetmiyorum. Ama buradan bu vesileyle söylemiş olayım İpek Hanım. Kendilerini ilk ziyaret edip de bu işi çözeceğiz ve çözüm formülünü ortaya koyacağız dedim. Bir 6 ay, bir sene sonra falan ortaya çıktı işte, beraber sunduk. O zaman demiştim ama bak buradan söylüyorum, bize nasip olmaz. Büyük bir ihtimalle hükümet bunu yapar. Yapmak zorunda kalacak. Çünkü ortada çok bariz bir hak var demiştim. Onlar da ben bunu söyleyince çok mutlu olmuşlardı. Görünen o konuda haklı çıkacağım gibi duruyor o toplantıda olan arkadaşlar hatırlarlar. Hükümet tamamıyla bu erimeyi durdurmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışacak. Çok net bir biçimde görüyorum ben bunu.
Sayın Özcan, çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldığınız için kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun.
İyi akşamlar. Sayın seyirciler, bu akşamlık kadrajın sonuna geldik. Ama ekranlarınıza